Buyursunlar efendim. Efendim Muratpaşa Belediyesi'nden Meclis Üyesi Sayın Taylan Şanlı. Sayın Başkanlarımız, gündem maddeleri hususunda katılımcılara bilgi vermek üzere Birlik Genel Sekreter Vekilimiz Sayın Halil İbrahim Azak'ı divandaki yerlerine davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Belediye başkanlarımız seçilmiş olan bütün belediye başkanlarımızı kutluyorum. Ancak demokrasilerde yerel seçimler demokrasinin en önemli ayağı. Ama maalesef bugün halkın iradesine ipotek koyulduğunu görüyoruz. Hakkari Belediye Başkanımızın görevden alınmasını şiddetle kınıyorum. Birlik Başkanı, evet. Lütfen, lütfen. Evet, lütfen, lütfen. Arkadaşlar. Evet, gündem maddelerine geçiyoruz lütfen.
Ben size güzellikle söyleyeyim, siz beni dinlemiyorsunuz.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Birlik Başkanı, Başkanlık Divanı ve encümen üyelerinin seçimi için önce hazırlıklar yapılacak. Evet, bu konuda tartışmalara
Burada kesinlikle biz burada kınayamayız.
meydan vermeyecek. Bir üslubu kullanın lütfen.
Yok öyle bir şey.
Bir üslubu kullanın. Evet.
Yok öyle bir şey.
Evet. Evet. Gündemimizi aldık.
Faaliyet raporuyla ilgili söz almak
Binlerce seçilen belediye başkanı ne susacak? Susmuyoruz. Susmuyoruz. Şov da yapmıyoruz. Hazmedin, hazmedin. Halkı hazmedin. Yeter artık, yeter. Bu birlik beraberliği bozmaya hakkınız yok sizin. Yok sizin. Yazık, yazık. Yazık.
Biz halkın iradesini kabul etmeyenleri biz de kabul etmeyiz.
Biz de etmiyoruz, evet etmiyoruz. Etmiyoruz.
Toplantının huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yok. Lütfen oturun yerinize.
O teröristi dışarı at. Halkın iradesini hiçe sayan zihniyeti dışarı at. Bunu kınıyoruz.
Değerli arkadaşlar,
Halk seçmiştir. Halkın seçtiği terör olamaz. Terör sensin.
Yazık, yazık size. Seçilmediniz. Bizler de seçildik. Halk seçti, halk. Sizler seçmediniz. Sizler seçmediniz. Bu halk seçti. Niye tahammül etmiyorsunuz? Niye tahammül etmiyorsunuz? Halkı inkar edemezsiniz. Bu halkı inkar edemezsiniz. Kürt halkını inkar edemezsiniz. Hakkımız gasp edilmiş. Arkadaşımız içeride tutuklu. Bunu biraz hazmetmeniz lazım. Belediye başkanı ne susacağız? Susmuyoruz. Susmuyoruz. Şov da yapmıyoruz. Hazmedin, hazmedin. Halkı hazmedin. Yeter artık, yeter. Susmuyoruz. Bu birlik beraberliği Yazık, yazık. Yazık.
Biz halkın iradesini kabul etmeyenleri biz de kabul etmeyiz.
Biz de etmiyoruz, evet etmiyoruz. Etmiyoruz. Sizler seçilince kanun var, bizler seçilince kanun yok. Böyle bir adalet var mı? Bunu hepimize soruyoruz. Yeter artık sizin bu tutumlu davranışlar. Yeter. Yeter artık.
Lütfen, lütfen.
Evet, lütfen, lütfen. Bu toplantının huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yok. Lütfen oturun yerinizde. Evet. Değerli arkadaşlar.
Beyler şu önümüzü açar mısınız? Biraz açar mısınız? Lütfen. Arkadaşlar.
Evet, gündem maddelerine geçiyoruz lütfen.
Önümüzü bir açın.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Birlik Başkanı, Başkanlık Divanı ve Encümen üyelerinin seçimi için ön hazırlıklar yapılacak.
Açar mısınız arkadaşlar? Biraz daha açar.
Evet, bu konuda
Biraz açar mısınız? Biraz hanımefendi biraz. Biraz hanımefendi.
Siz demokrasiyi hazmetmiyorsunuz. Siz adaleti hazmetmiyorsunuz. Siz hukuksuzluğu esas alıyorsunuz burada.
Bak Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Sayın Başkanım. Bak, demokrasiyi kabullenmemek söz konusu değil. Demokrasi hepimizin azmettiği bu bayrak altında toprak bütünlüğü içerisinde yaşamaktır. Sadece bu milleti bölmeye çalışan, bu topraklarda şehitlerimizi kanını yerde bırakanları burada kesinlikle biz burada kutlayamayız.
Tartışmalara meydan vermeyecek bir üslubu kullanın lütfen.
Yok öyle bir şey.
Bir üslubu kullanın. Evet.
Yok öyle bir şey.
Evet, gündem maddelerine geçiyoruz. 2023 yılı faaliyet raporunun görüşülmesini, evet, gündemimize alıyoruz. İkinci madde. Faaliyet raporuyla ilgili söz almak.